Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçimiz herhangi bir katıl butonu üyeliği yok maalesef ama maalesef diyorum, bizler böyle para kazanabiliyoruz. E, ama kardeşimiz e, güzel bir dille rica etti ve onun analizini yapacağım. Herhangi bir, yani bu kadar da para göz bir insan değiliz tabii ki de. E, kardeşimiz Kırıkkale'den bize aramıza gelmiş. Biker ya da Bicer F C, Biçer F C ne olur bilmiyorum ama Galatasaray'ı e, bakacağız. Rakip de Gold Team, son beş maçının dördünü kaybetmiş bir rakip. Açık söyleyeyim, çok fazla hani analiz, ben tabii ki de şu an kadrosu ve taktiğiyle alakalı değil. Oynadığında ne gibi hatalar yapıyor bunları analiz edeceğim. O yüzden buraları geçiyorum ama açık söyleyeyim e, yani rakip de çok böyle analiz edilebilecek, yani çok mukayese edilebilecek bir rakip olmadığı için e, birazcık daha güçlü rakiplerle oynadığı maçları gönderebilirsin kardeşim. Görüntü biraz kötü ama idare edelim. Maksat e, hani e, neleri iyi neleri kötü yapıyor buradan da analiz edebiliriz ve bakalım şimdi neler olacak. Güzel. Kanatlı bir taktikle oynuyor. Dediğim gibi görüntü ekrana nasıl geliyor şu an bilmiyorum ama e, kare kare de olsa neleri iyi kötü yaptığını kendisine, kendisi benden rica etti. E, tekrardan da görüntü istemeyeyim kendisinden diye bu videonun üzerine konuşacağım. Ama dediğim gibi rakibi ne olursa olsun e, yani çok böyle analiz yapılabilecek bir rakip değil. Çünkü e, ya son beş maçın dördünü kaybetmiş. Bunlar hep bunlar hep zorlama paslar. Yani e, bu arada stat Colo Colo'nun stadıymış. E, ben çok beğendim. E, tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Colo Colo'nun stadı gerçekten girişleri falan çok tatlı. E, iyi bir ambiyansı var. Hoşuma gitti stat. E, şu an e, açıkçası çok analiz yapacak bir şey yok ama e, şunu söyleyeyim. E, yani çok zorlama paslar veriyor. Offside bayrağı burada havada. Rakip de tabii defansa bir tık çektiği için e, onun defansında bir kümeleşme oluyor orada. Orayı açmak kolay değil. Bu tarz durumlarda tabii kanat taraftan kanat tarafından oynamak çok daha mantıklı. Bakın hep zorlama paslar bunlar.
Ee, ya bu zorlama paslardan kastım ne? Açık söyleyeyim, eğer efsane mod açıksa oyununuzda efsane mod makineye karşı bir kez maç yapmanızı rica ediyorum. Yani en doğru kararı ve en doğru adamı nasıl görüyor makine? Ee, onu analiz ederseniz oyununuzda çok büyük bir artı olur. Bilginiz olsun. Yani son beş maçın dördünü kaybetmiş bir rakibe göre mesela ne kadar mantıklı geldi oraya kadar. Bence e, iyi bir organizasyondu. Bakın yine zorlama bir pas. Zorlamayı her, her defasında tekrara düşüyoruz ama yapılan hatalar hep aynı. Zaten farkı yaratan o. E, hep zorlama paslar. Yani ileriye riskli bir pas atmaktansa yana oynamak çok daha mantıklı. Eğer yan da riskli ise geriye oynayabilirsiniz. Top sizde kaldığı sürece bu oyunda hükmedebiliyorsunuz. Oyun kontrayı destekliyor ama e, defans yapmak zor bu oyunda. O yüzden top ne kadar fazla sizde kalırsa o kadar iyi. Yani bence doğru yaptı çünkü Marco Reus oradan kaleye kadar gidecekti büyük ihtimal. Doğru bir şekilde orada e, tutarak müdahaleyi yaptı. Bu karambolleri geçiyorum zaten, karamboller çok fazla. Bu arada maçı daha önce izlemedim. E, ilk defa sizle birlikte izliyorum, heyecanlı kaçmasın diye. Ronaldo biraz geride oynuyor gibi geldi bana. Taktiğe bakmadım ama Ronaldo e, forvet değil. Onu bir kere farkındayım. Geride oynuyor yani biraz. Bak o da mesela zorlama bir pas. Ya iki kişi önünde o ortanın geçmeyeceği bariz belli ama işte bu şeyden kaynaklanıyor. Dediğimi arkadaşımız da yanlış anlamasın. E, rakip açısından da aynı şekilde kendine güven olmamasından kaynaklanıyor. Aman topu kaptıracağım şimdi bir an önce atayım kaygısı e, bu hataları doğuruyor. Evet, ilk yarı sıfır sıfır. Güzel. Çok iyi gördü orayı. Kylian Mbappe. Kaleci bir kere vurdu. Sekti top önünde. Köşeyi çok iyi gördü. Golünü attı. Güzel bir gol. Yani en azından zekice atılan bir gol. Tekrardan çünkü kalecinin üstüne vuranlar oluyor orada. En azından kontrol. Burada Mbappe ile bakın işte çok güzel. Yani çok güzel işte bu. Yani bakın şimdi. Burada farkında mısınız yaptığını? Bak.
Çok dikkat. E, Salah'a doğru dönüyor. Salah atacakmış gibi ama ekseni etrafında sonra dönüp kendine pozisyon yaratıyor. Bakın. Hop döndü. Bu adam mecbur burayı kapattı ve şimdi önü boş Mbappe'nin. Köşeye R ikiyi yaptı. Top direğe çarptı. Oralardan R iki kolay kolay Mbappe tarzı oyuncular atamıyor. Ee, ama yine de güzel vurdu ve seken topu tamamladılar. Evet, bakalım bu kontrayı nasıl değerlendirecek. Çok güzel bir pas. Güzel. Ayak dış plase, e, ayağının dışını kullanabiliyor Muhammed Salah. Ve ayağının dışından, aman sakatlanıyordu. Ayağının dışında e, güzel bir şekilde tabii rakip de şimdi e, şu anda full ileri almış durumda sanırım. Full mü? Bir, bir kademe de olabilir. E, tabii bir kademe aldığı için bu arada bağlantı yavaşladı. Acaba bıraktım maçı dedim ama bırakmadı, evet. Şu an devam ediyor maç. Rakip de arkası dönük bir pas. Ama o bağlantıyla alakalı olabilir. Ya hücumda işte aslında yaptığı çok güzel şeyler var ama basit kalıyor. Şimdi kadrosu da çok şey. Mesela Renan Lodi falan ben e, bir Yonca Lodi'yi biliyorum. Onun dışında Renan Lodi'yi ilk defa duydum mesela. O adamlarla oynamak kolay değil. Çok da iyi bir kadrosu yok kardeşimizin sanırım. O yüzden açıkçası hani e, çok da böyle e, yercek bir şekilde eleştiri yapmamak gerekiyor ama düşüncem şu: şimdi defansif açıdan neler yap mesela Lodi koşmuyor mesela, baksanıza. Defansif açıdan neler yaptığının bir şey burada maalesef ki söyleyemem. Sebebi şu: rakip zorlayacak bir rakip değil yani defansif açıdan. Ama hücum anlamında bir iki çok net pasları vardı. Ama tabii ki onun üzerinden o mesela şu pasların hepsi zorlama. Ya onun üzerinden altı bile vermem. beş belki. Güzel pas. Bakalım ne yapacak. İşte ya adamın önü kapalı. Ya kapattığı halde bir kare X yapabilirsin ya da ne bileyim arkana dönüp topu saklayıp ekstra e, kaçacak adamı bekleyebilirsin ama yani bu önü kapanmışken orta açmak işte topu aman kaybetmeyeyim ayağımdan telaşı bunlar.
Yine mesela basmasının bir anlamı yok burada. Bakın şimdi defansif açıya da bakalım. Burada işte top nasıl olsa gitsin benden diye orta açıyor. Mbappe orta açıyor. Şimdi çok dikkat. Attı pasını rakip. Verdi. Şimdi en önemlisi ortadaki havuzu korumak. Her zaman söylediğim şey. Kimmich şu anda ortadaki havuzda sadece bir tane oyuncusu var. O da Kimmich. Rabiot buna yakın tutmasa bile Kimmich ile parselleyebilir. Ama Kimmich ile Patrick Vieira'ya koşturamaz oyuncuyu. Çünkü orta bölgeyi tamamıyla boşalttığında işte o zaman tehlike yaşanır kalenizde. Ya bu bölgeyi koruyan sadece Kimmich varken bakın hop koşturttu, açtı orayı. Eğer adam zeki olsa hemen küçük bir çalımla burada ikiye iki yakalayacak oyuncularda. Ama o da yani rakipte de o kumaş yok. Tak hemen geri dönüyor. Anasını belledi atan zaten. Nereye döndü baksanıza. Ya defansif açıdan maalesef hata. Yani e, ya hücumu defansına göre daha iyi ama defans çok kötü. Zorlama paslar, yine arkası dönük paslar. Belki bağlan mesela çok zorlama bir aşırtma. Ya bu top benden gitsin aşırtması, e, uzun pası. Yani aman ben kaptırırım şimdi, dur atayım en iyisi, belki bir pozisyon olur falan e, pası bunlar. Aldı. Tamam, kontrol ver ortaya. Bak üçgene gerek yok. Yani e, gelişine paslarda üçgeni çok aşırı kullanmamak gerekiyor. Zaten gelişine şut ve paslarda kötü bir e, oyunda bir sıkıntı var. Yani atamıyorlar adamlar. O yüzden orada e, koşu yolu boş değil zaten. Atmana gerek yok bence. Yani burada oyun hatası. Ronaldo e, geç kaldı. Pas vermekte gecikiyor. Ya onda bir kabahat bulamayız. üç iki. Bu arada da yaptığı en iyi şeydi rakibin. Son çizgiye inip dışarıya doğru çekmek. En azından kaleci yakınken yaptığınızda şöyle de bir artısı oluyor. Ee, yani kaleci çeller gibi yaptığında seni düşürüp e, şeyde kartta penaltıda göre olabiliyor. Aslında mantıklı bir şey. Son dakikalar kontrollü bir şekilde son üç dakika. Yine bak yani ya şurada bile son üç dakika. Bak şimdi. Yani abi boş değil mi bu? Yani bu boş değil mi? Ya da şu an radarda görüyorsunuz alttaki adam boş değil mi? Yani şu pozisyonda buraya vermenin mantığı e, Bitirmese yenilecekti. Ya berabere kalacaktı. Çok hata var kardeşim, kusura bakma ama e, özellikle defansif açıda sıfır bilgi. Hiç bilgin yok. Yani iki bin on üç gibi oynuyorsun oyunu. Kare ile X'le pres yaparak olmaz bu oyun. Yani evet, bu rakipleri yenebilirsin ki bu rakibi bile zorlandın. E, o yüzden biraz daha e, pas arası taktiklerini vesaire çalışman gerekiyor. E, bodoslama o pres devri bitti. Artık çok daha zekice oynayanlar ön planda oluyor. Eskiden iki bin on üçte at ileri, hatta Agüero'ya at topu uzun üçgende fulle üçgeni git pozisyon yakala. Ama artık iki bin yirmide bunlar olmuyor. O yüzden daha stratejik düşünmek gerekiyor. Daha global düşünmek gerekiyor. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. İnşallah seni kıracak bir şey söylememişimdir. Ders konusunda hocalar biraz sert olabiliyor. Kusura bakma. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.